Hepinize yeni bir Süper Lig videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kreos altmış üç var. Hoş geldin Kreos.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biliyorsunuz ilk lig videomu yayınladım. Orada gol kralları vardı ama ben kadromda yenilikler yaptım. Gol kralı şu an Kreos altmış üçteki Ginola. Ben normalde benim oyuncum Best'ti ama o gitti takımdan, o yüzden gol krallığından silindi. Şimdi başladık işte, hızlı başlayacağız. Takımım yenilendi. Çok eskisinden çok daha iyi. Matuidi bu arada süratli bayağı. Matuidi. Matuidi bayağı süratlendi harbi. Matuidi. Çok güzel bir gol attık. beşinci dakika güzel bir golle başladık. Gol krallığında Matuidi'miz şu an liderliği alabilecek mi? Çok merak ediyorum. Herkes gol krallığında bir gol arkadaşlar bu arada. Mehman da yeni transfer yapmış. Hayırlı olsun. Genç yetenek almış. Şimdi Kakaleyte'den Borcla'ya. Borcla sakin. Borcla sakin. Borcla çok iyisin. Ama Olise gelmiyor. Bu arada arkadaşlar ben de iki tane genç yetenek, hatta üç tane genç yetenek aldım. Biri on yedi yaşında, biri on dokuz, diğeri de yirmi iki yaşında.
Kanka senin takım ne yapıyor?
Kanki valla e, bingolu olsun mu arkadaşlar? Bir daha soruyorum. Lütfen yorumlara yazın. Birkaçınız bingolu olsun derse olacak. Ama şimdi bu videoda bingo yok çünkü daha belirli değil. Olsun mu olmasın yorum gelmemiş. Gelirse seviniriz arkadaşlar. Zaten bayağı kişi izliyor videolarımızı. Birazcık beğeni, yorum bizim için yeterli olur. Şimdi Olise. Olise orada gaza geldi, olmadı. Mastitono bu arkadaşlar on yedi yaşındaki genç yeteneğim benim. Bunu yer misin? Yemedi. Bunu yer misin?
Kanka benim Sinan'ın e, dört golü var.
Abartma kanka, o kadar değil ya.
Hayır. Önceki maçta üç tane gol attı ama.
Yok la, iki, bir tane attı la. Ne üçü?
Evet, üç tane attı pardon.
Yok oğlum, kayıtlı zaten. Videodan da bakabilirsin. Bir tane attı. Osimhen attı diğerine. Aa Mehman, Osimhen'i sen silmişsin.
Silmedim ki yedek.
Ha, yedekse gol krallığından silecektim. Silinen oyuncular siliniyor arkadaşlar. Benim de bestim mesela gitti. Gol krallığında. Çok güzel bir ara pası.
Kanka bir şey diyeceğim.
Matuidi.
Kanka şu an ben oynamıyorum.
Ve Olis kaleci tuttu. Arkadaşlar lütfen bir kaleci önerin bana. Memo'nun kalecisi zaten efsane bir kaleci. Bütün şutları tutuyor, plaseleri falan. Ve ilk yarı bitti. Kalecinin atışıyla ikinci yarıya başlıyoruz. İlk yarı iki sıfır. Güzel bir skorla tamamlayacağız maçı inşallah. Şu an lig puan durumu üç üç puanız. Mehman şu an ligde birinci, ben ikinciyim. Ama ikimizin puanları da aynı. Averajla he averajla ben öndeyim.
Kanka şu, hayır kanka.
Sen beni iki bir yendin. Ben o maç bir tane gol attım. Seni sonra diğer maç iki sıfır yendim. O yüzden ben öndeyim ama
Kanka şu an ben oynamıyorum biliyor musun?
oynasana oğlum o zaman.
Yemek yiyor.
Arkadaşlar Döe diye bir genç yetenek aldım. Mehman da çok güzel bir genç yetenek aldı. Var ya, ikimizin de genç yetenekleri var. Çok berbat bir şut vurdum. Me- bakın arkadaşlar, bu Mehman'ın genç yeteneğiydi şu. Duran Villa mı ne ismi? Aha, aldı gidiyor genç yeteneği. Arkadaşlar çok esnetik bir şey, böyle elastik bir genç yeteneği var. Benim de öyle. Benim hızlı ve driblingi yüksek bir genç yeteneğim var. Oyunun ee, en pahalı ve en iyi genç yeteneği karşılaştırınca onu aldım. Yani Due.
Kanka. Kanka bence bu videoyu çekme.
Niye oğlum, artık çekiyoruz?
Kanka şey oğlum ben yemek yiyorum.
Sorun değil oğlum, ne olacak?
Puan sayacak ya geri zekalı.
Sayıyorum ben, sayıyorum.
Gerizekalı ben oynamıyorum ya. Bu puan sayılacak.
Bingo yok zaten ya. Arkadaşlar bingo olsun mu, yorumlara yazın. Biz anlaşamadık işte bingo olacak mı olmayacak mı diye. Siz yorumlara yazın, çoğunluğu dinleyeceğiz. Bir de e, Memo'nun kanalına abone olun. Onun da ismi Kreos altmış üç. yedi abonesi var ve yedi videosu var. Endue benim genç yeteneğimi aldı gitti. Çok garip bir hareket. Ve maç bitecek. Artık ben bıraktım burada. Zaten gol gelmez herhalde. Aha Ginola gidiyor. Aha Mehman'ın oyuncusu. Ve maç bitti iki sıfır. Borcu'da kimler gol atmış bakalım. Bakalım kim atmış. Mathieu de atmış ve Borcu da atmış. Şimdi bakalım gol krallarına.
Borja önceki maç gol attı diye hatırlıyorum ama bakacağız şimdi gol kralı kim olacak.
Kanka dürüst söyleyeyim. E, önceki maç gol atmıştı.
O zaman bakıyorum şimdi notlarıma. Gol kralları Best silindi arkadaşlar maalesef. Rafa Silva da gitti. Şimdi Borja'la iki gol oldu. Borja'la iki gol olmuş. Bir golü vardı diğer maç. Ve yeni olarak da Matuidi de eklendi gol, gol krallarına. Evet arkadaşlar. Şimdi puan durumunda ben altı puan oldum.
Nasıl?
Önceki maç sen üç puandın. Beni yenmiştin. Ben de bu maç seni yendim. Diğer maçta yenmiştim. İki maç iki maç oynuyoruz ya.
Lan hayır. Ee, bak ilk e, önceki videoda kanka bak part birde biliyor musun nasıl? Ben seni yendim. Ondan sonra videoyu direkt kapattık. Şu an üç üç puanımız.
Yok oğlum.
Beraber. Beraber şu an üç üç.
Bakarız, videoya bakarız. Şimdi arkadaşlar ikinci maça geçelim hızlıcana. Videoya bakacağız arkadaşlar. Ben de tam hatırlamıyorum. Belki Memo'nun dediği doğrudur. Eğer benim dediğim doğruysa Mehman'a iki sıfır yendiysem altı puanım. Yenemediysek eşitiz. üç üç eşit olacağız.
Kanka ben e, part birde seni part birde iki bir yenmiştim ben seni.
Evet iki bir yendim de
Ondan sonra direkt videoyu kapattık.
bilmem, kapatmadım ben oğlum. Devam etmedik.
Kapattık kanka.
Devam ettik.
Kapattık. Yemin ederim kapattık.
Tamam bakarız. Arkadaşlar bu arada Mehman'ın aldığı Duran Ville efsane bir genç yetenek. Yani çok iyi oyuncu. Zaten yeteneği falan da var. Benim benim oyuncum genç yeteneklerin en pahalısı ve karşılaştırınca en iyisi. Bir de yeniden bağlanıyor diye bir yazı çıktı bana. Her başladığımda böyle oluyor ya.
Kanka Romero'yu gördün mü? O da benim geçmişim.
O kaç yaşında?
on dokuz.
Oha.
Oh, kaleci bak kaleciye aferin be.
Oğlum şu çıkmasın ya. Şu yeniden bağlanıyor yazısı. Bir çıkma ya. Gol yiyeceğiz kesin. Aa yemedik. İyi. Şimdi yeniden bağlanıyor yazısı gitti.
Kaleci oynamıyor mal mısın? Sana çıktı diye bana da çıktı. Oha Cinola nasıl yaptın lan öyle? Helal buram helal.
Ah Duran Birli. Olis. Olis. Olis çıktı. Çok şey attım tacım. Böyle çizgiye doğru attığım için çıktı. Aha. Prese vuracak gibi hissettim derken sert şut ve gol.
Ama On
Valla çok güzel gol attı. Maç sonu bu golü kaydedeceğim gol krallığına. Ginola şu an gol kralı. Tekrardan gol krallığını aldı.
Son noksan böyle.
Neyse arkadaşlar, Borjla'yla bir gol atmam lazım. Gol krallığı gitti. Borjla ne yaptın ya? Hakem faul dedi.
Ya buna da fayda var.
Aha Ginola'ya attı. Önü bomboş gider. Önü bomboş gitti. Aktı ve ay yiyordu benim kaleci kabak ya.
Oha!
Vallahi arkadaşlar bir kaleci önüne baksana.
Zekalı M K B o kurtardı zaten.
Kurtardı da boyu çok küçük ya. Şuna bak. Direkt kadar.
O sırada, o sırada benim korkuyorsun boyu.
Diğer kalecim net daha iyiydi kesin ya. Bu kaleci çok kötü.
Ben niye diğer kalesine nasıl
Endüye'yi attım. Infoyu da verdim zaten. Geçit vermez bu. Endüye pes etme. Pes etme. Helal lan Endüye. Oğlum Endüye'ye yumruk attı. Laporte verdi pasını. Herrera. Gidiyoruz şimdi Endüye ile. Endüye ne yapıyorsun ya? İlk yarı bir sıfır Mehman önde. Yani Kreos altmış üç önde. İlk yarı bir sıfır bitti. Ay umarım çevireceğiz. Endüye. Kaka Leite. Kaka. Borcla orada olmadı. Arkadaşlar arama kapandı, bir internet sıkıntısı oldu. Neyse devam edeceğiz buradan. Matuidi ileri dikti. Arkadaşlar bir internet sıkıntısı oldu, kusura bakmayın. Tamam geldi.
Memo, Memo'nun yani Kreos altmış üçün internet sıkıntısından dolayı maçtan atıldı. Evet, maçtan atıldı maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Kötü oldu ya. Ben şimdi zaten oynasam da gol falan puan sayılmayacağı için. Aynen ya, kötü oldu. Gitti gitti. Evet arkadaşlar, Memo'nun internet gittiği için bu maç sayılmayacak. O yüzden çok problem değil. Yani belki gol atıp maçı çevirirdim. Ama internet gitti. Benim de gitti, onun da gitti. O yüzden bu maç sayılmasın bence. Veya alacaksa Kreos altmış üç puanını alsın. Bilemiyorum arkadaşlar ne yapacağız. Şimdi zaten bırak, bırakacağım, zaten gol atmayacağım. Çünkü şu an o oynamıyor, bot oynuyor. O yüzden yani bıraktım ben de. İnternet çok gidip geliyor ya. Bir şey oluyor, internet gidiyor. Geldi şimdi arkadaşlar. Alo. Alo arkadaşlar, benim benim veya Kreos altmış üçün interneti gittiği için isterseniz bu maç sayılmasın. İster misin?
Şey, senin sen dürüst davran.
Memo, istersen bu maç sayılmasın.
Ben dürüst davranayım sayılmasın.
Ne?
Diyorum ki dürüst davranayım sayılmasın bence de.
Tamam, bir daha gelin arkadaşlar. Bir daha gel o zaman, istek atayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bir arıza çıktı.
Bekle oyunu
Gel reis gel.
Lan.
Geldi mi istek?
Kanka şu an oyunda değilim. Giriyor.
Girsin o da. Biz de kadro güçlendireceğiz. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada yarın gen yükseltme videosu gelebilir. Gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazın. Gelsin diyorsanız bir like'ı çok görmeyin ya.
Ne yapalım? Ne tutsaydım? İstiyorsan.
Ne?
Benim varsa senin o.
Lan. Lan şey ekran, aha. İstek kabul edildi ve maça başlıyoruz.
Kanka.
He.
Diyor. E, sayılmadı ya.
Evet.
Benim istiyorsan.
Benim maçımda mı sayılmasın diyorsun?
Çünkü biliyor musun? Ben normalde üç puan kalıyordum. O yüzden diyorsan.
Benim maçımda internet gitmedi ki. Bence sayılsın.
Tamam.
Şimdi Endo'yu aldı genç yeteneğim. Gidip adaletli bir şekilde çıkartacağım. Çünkü onlar başlasın. Takımı full atağa çektim. Artık Borja'dan gol istiyoruz. Gol kralı olması için gol atması lazım. Borja. Borja. Aha. Ginola olmaz. Ginola olmaz. Yeme yeme lütfen. Heh. Yeseydik Ginola gol farkını açıyordu. Gol krallığında farkı açıyordu. Laporte uzaklaştıracak. Ay çok aradan ince bir pas attı. Kıl gibi bir şut. Gol değil. Şimdi pasımı attım. Zanetti'ye. Zanetti. Verdi pasını Kakaleyte'ye. Kaka.
Ben
Olis faul yapıyor.
Şimdi o bilirim işte. Adını bilerek
Lan nasıl? Hakem bir de bana faul verdi arkadaşlar. Bence orada haksızlık vardı.
Hocam ama bana buna faul böyle.
Şimdi Olis gidiyor. Olis süratlendi. Herkes yaptı önüne. Mendy. Mendy araya iyi girdi.
Grimaldo artık pas at ya.
Ya nereye veriyorsun abi sen?
Grimaldo pas at artık biraz. Gol yiyeceğiz net. Aha.
Ya ne offside kanka?
Offside mi?
Allah mal öyle.
Hakem biraz deli. Arkadaşlar <laughs> FIFA yetkilileri artık şu offside kararını falan düzelsin.
Senin kanka daha iyi maç oynadın.
Ay Romero sakin dedi. Matuidi faul yaptı.
Ya siz mal mısınız? Sen mi kullanmıyorsunuz? Yeter ya.
Oy! Arkadaşlar yiyorduk. Bizim kalecinin boyu bir altmış falan mı ya? Topa zıplayarak uzanıyor. Normal Mevman'ın kalecisi olsa eliyle şöyle yapsa zaten tutuyor. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. Eşitlik devam ediyor. Oy. Ne oluyor dedik. Bismillah dedik. Kakaleyte Olis. Attı zannetti. Zannettiden Kaka'ya. Şimdi Kakaleyte. Koş araya koş. Araya ko- Kakaleyte. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Olis nerede? Olis'e ben ara pas atacaktım. Olis. Olis. Bu arada arkadaşlar Olis onda onluk bir kart. Herkese tavsiye ederim. Zaten uygun bir fiyat. Oyunun bu dönemi için. Bence bayağı uygun bir fiyat.
Ne offside lan?
Offside olmasa da zaten tutmuştum da.
Offside, offside, offside.
Attık Doe'ye.
Ama biraz geç kaldırmadım offside bayrağını.
Evet. Doe. Doe sakin dedik. Doe çek la. Helal. Doe. <laughs> İyi gidiyorsun bayağı Doe. Doe. E, Doe versus Romeo. İki genç yetenek. bir versus bir atıyor derken Doe ayak dışı bir deneyiş. Garip bir şey yaptı orada Doe. Niye ayak içi vurmuyor ki Doe? Ayak dışı vurdu, anlamadım. Galiba özelliği var onun da.
Oy. <laughs> Biraz komik mi oldu?
Laporte. Matuidi. Doe neredesin Doe? Doe buradaymış.
Aha Borjla'ya geldi. Borjla at bunu lütfen. Gol kralı. Gol krallığında eşitlik var. Arkadaşlar normalde şey olacaktı. Mehman
O senin maç.
Mehman'la diğer maç internet gitti. Ama önemli değil. Neden dersiniz Mehman'ın Ginola'sı.
O maç değil ya.
Evet, önceki maç Mehman'ın cin-, e, internetimiz gitti. Mehman Ginola'sı gol attı. Onun golünü sayacağım arkadaşlar. Ar-, Çünkü e, attı ama belki ben maçı kazanabilirdim. O yüzden Mehman'ın golünü sayacağım. Yani eşitiz.
Ben ne maç kazanması? iki sıfırdı yalnız.
Yok la bir sıfırda abartıyor musun sen de? Ve bir sıfır yendik. Yine puanı aldık. Mehman ne düşünüyorsun? Şimdi puanı ekliyoruz. Eyvallah reis.
Benim maçım.
Ekliyorum. Mati Borjla. Borjla üç gol oldu. Ginola da iki gol. Ginola iki gol. Borjla üç gol.
Hayır lan. Hayır. Bu
Şimdi evet arkadaşlar, liderlik tablosuna oturduk. Artık kaç puanımızda?
Kanka ne diyeceğim?
yedi, sekiz, puan. bir sıfır.
Kanka.
Heh.
Şey Cinola da üç gol attı.
Bakacağız ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
Nasıl?
Haksızlık yapmak istemiyorum. O yüzden video dışı videoya bakacağız ikimiz de.
Kanka ekle bak. Part ikide, part ikide iki gol attı ya. iki de şey var.
Bakacağız. İşte arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu e, Süper Lig'de ikinci videomuzdu. Lütfen desteklerinizi umut ediyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.